Milli Savunma Bakanlığı'nın 12 şehit açıklamasına tepki geldi. Muhalefet bu kabul edilemez dendi. Milli Savunma Bakanlığı 12 askerin metan gazı nedeniyle şehit olması ilgili olarak ihmal, kasıt ve eksiklik yok açıklaması yaptı. Cumhuriyet Halk Partili Bağcıoğlu planlamada beklemedik durumlara karşı tüm olasılıkların değerlendirmesi zorunlu ve en temel husustur dedi. İnsan hayatı hiçbir kadar ucuz olmamalı. Kaldı ki Türkiye Cumhuriyeti'nin bekası ve ulusal güvenliği için bizi koruyan askerlerimizin orada tedbirsiz bir şekilde mağaraya girilmesine izin verilmesi ve orada hayatlarını kaybetmesi çok basit bir dille anlatılamaz. Orada Türkiye Cumhuriyeti'nin teknolojik olarak mağaraların içerine giren dronlar var. Değil mi efendim? Yani böcekler var, elektronik. Ondan sonra artık gaz maskeleri var. Yani bu kadar tedbirsiz girilmesinde bir ihmalin hani akla farklı bir şeyler geliyor. Sorular sormak lazım. Yani gerçekten mağarada mı hayatını kaybetti askerlerimiz? Yani nasıl oldu da 12 askerimiz birden mağarada metan gazından zehirlendi? Açıklamaya göre köpek girmiş, çıkmış bir şey yokmuş. O zaman orada tuzak mı kurdular? Köpek çıktıktan sonra metan gazını oluşturacak bir takım şekilde tuzaklarla askerlerimizi şehit mi ettiler? Yani gerçekten burada çok basit bir şekilde anlatılıyor. İhmal yok deniyor. İhmal yoksa niye 12 askerimiz şehit oldu sorusunu soralım.